Hayallerle gerçekler arasındaki arayı kapatmak lazım. Yani ben de bir taraftarım. <laughs> Senelerce tribünlerdeydim, orada büyüdüm diyebiliriz. Strese psikolojik olarak hazır olmayanın aday olmaması lazım zaten.
Milliyet Skorer TV'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bugün sizler için yine çok kıymetli bir konuğum var. Galatasaray Başkan Adayı Burak Elmas bizlerle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Güzel bir seçim dönemi geçiriyoruz.
Hı hı.
Çalışıyoruz arkadaşlarımla beraber.
Hı hı.
İnşallah Galatasaray için hayırlısı olur.
İnşallah. Şimdi çok uzun bir seçim dönemi oldu. Yani siz daha evvelden başlamıştınız çalışmalara.
Evet.
Nasıl geçiyor? Şu ana kadar geldiğiniz nokta nedir? Önce bir onu öğreneyim sizden.
Yani biz biraz farklı bir, geçmişe göre farklı bir seçim dönemi geçirdik.
Hı hı.
Çok önceden hazırlanmaya başladık. Yani bir senenin, yaklaşık bir seneye aşkın süredir ekibimiz de hazır. Birlikte bütün sorunları, çözümleri ve çözümlerin uygulama planlarını çalıştık.
Hı hı.
Ekibimizi daha erken açıkladık.
Hı hı.
Çözüm önerilerimizi ve projelerimizi daha erken hazırladık. Sonunda bugün geldiğimiz noktada hani Galatasaray'a yakışan bir hazırlık yaptığımızı ve bunun da üyelerimiz tarafından takdir gördüğünü söylemek mümkün.
Hı hı.
O da bizi vicdanen çok mutlu ediyor.
Hı hı. Peki şimdi ben hemen hızlı hızlı hem herkesin merak ettiği soruların üzerinde biraz duracağım ama daha farklı olarak şimdi zaten açıkladınız.
Hı hı.
Çok tabii her yere tabii çıkıyorsunuz, şimdi röportaj veriyorsunuz. Seçim önemli bir dönem olduğu için. Şimdi Fatih Terim'le çalışacağınızı söylediniz zaten. Bunu sormak istemiyorum ama bunun yanında geçmişte sizin yine yönetim kurulunda olduğunuz dönemde Fatih Hoca'nın çok başarılarına denk gelmiştiniz siz de. Şimdi yine Fatih Hoca ile çalışacaksınız. O dönemle bu dönem arasında biz ne gibi farklılıklar göreceğiz?
O dönem bir futbol sistemi kuruldu.
Hı hı.
Ve o dönemki sistemden sonra tekrar Galatasaray'ın devamlılık arz edecek bir futbol sistemi kurulmadı.
Hı hı hı.
Galatasaray'ı geleceğe götürecek, en az Galatasaray'ın önümüzdeki 15-20 senesinde Galatasaray'ın futboldaki geleceğini belirleyecek bir Galatasaray futbol şubesi stratejisi ve sistemi kurmaya arzu ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu kişilere bağımlı değil, Galatasaray'ın bir sistemi. Bu sistemi de en hızlı şekilde hayata geçirebileceğimiz ve bu sistemi başarılı bir şekilde uygulayabilecek bir teknik direktörle çalışma niyetimiz var.
Hı hı.
Burada da benim görüşüm Fatih Hoca'nın en uygun teknik direktör olacağı.
Hı hı.
Burada ben televizyondan seyrederek veya uzaktan bakarak değil, kendi geçmiş çalışma tecrübemden dolayı böyle bir söylemde bulunuyorum.
Evet. Hı hı. Peki şimdi tabii çok yorumlar yapıldı. İşte Fatih Terim seçim malzemesi yapılıyor gibi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Doğru, yapılmaması lazım. Çok yanlış bence.
Hı hı.
Fakat şöyle bir şey var. Herkes Fatih Terim'i soruyor. <laughs> Sorduğunuz zaman cevap vermezseniz olmaz.
Evet.
Cevap verdiğiniz zaman da bu sefer çok konuşuluyor oluyor.
Hı hı.
Ben Fatih Hoca'nın bu kadar seçimde konuşulmasını doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Aslında bu Fatih Hoca zaten Galatasaraylı, kulüp üyemiz, divan üyemiz.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla bu taraf zaten belli. Bir teknik direktör tercihi yapması lazım her Galatasaray başkan adayı.
Hı hı.
Çünkü çok kısa bir süre var.
Evet.
Bu teknik direktör de çok önemlidir. Çünkü Galatasaray'ın futbol stratejisini, oyun felsefesini ve geleceğe bakışını değiştirebilecek bir seçim.
Hı hı.
Burada bu seçim üzerinden konuşmak lazım.
Evet.
Yani teknik direktör tercihiniz nedir sorusuna cevap vermek lazım. Bu da sorulması doğal bir konu.
Hı hı. Tabii.
Soruyu Fatih Terim üzerinden sorunca sanki sürekli onun üzerinden spekülasyon yapılıyormuş gibi algılanıyor. Bu da bence ona haksızlık.
Hı hı.
Hem Galatasaray'a hem kendisine haksızlık.
Hı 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 hı. Hı hı.
Yani o doğru ama
Sorulduğu zaman da tabii.
hani bu eleştiri yapanlar da aynı şekilde Fatih Hoca'yı kullanıyorlar yani hani ismini. Fatih Hoca'yı değil yani ismini kullanıyorlar.
Hı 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 hı.
Yani şimdi sorular biraz daha bu az sorulsa çok daha iyi olur aslında. Bu sizin başta yaptığınız gibi biz bu konuda zaten görüşümüzü belirttiğimiz için hani tekrar sormaya gerek yok.
Hı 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 hı.
Çok netiz biz bir konuda. Hani bir daha konuşmaya bu konuda bir gerek görmüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi çok az bir süre olduğundan bahsettik kamp dönemine seçimden sonra. Fatih Hoca olmazsa yerli yabancı B planınız hazır mı?
Kimseyle görüşmedik.
Hı hı.
Buna Fatih Hoca da dahil. Ama her konuda yani Galatasaray'ın planları hiçbir kişinin kişisel tercihine bırakılamayacak kadar önemlidir.
Hı hı.
Her türlü konuda alternatif planlarımız var. Ama bu alternatif planlarımız içerisinde ilk tercihlerimiz var.
Hı hı, tabii ki. Umarım ilk tercihleriniz olur diyeyim. Şimdi Avrupa'da oynamak Galatasaray için bir kültür biliyorsunuz ama son zamanlarda da Avrupa'da başarısızlık var maalesef Galatasaray'da. Aslında bütün kulüplerde.
Siz kadronuzu Avrupa Ligi'ne göre mi kurmak istiyorsunuz? Yani 3 ön eleme var ama Galatasaray'ın her zaman bir Şampiyonlar Ligi hayali de var. Yoksa ligde biraz devam edelim, daha sonra Şampiyonlar Ligi'ne göre bir kadro mu kurarız diyorsunuz?
Hayallerle gerçekler arasındaki arayı kapatmak lazım.
<laughs>
Yani şimdi tabii ki bizim her zaman hedefimiz, kurucumuz Ali Sami Yen'in de söylediği gibi yabancı takımları yenmek, yani uluslararası platformda mücadele etmek. Fakat bunun uluslararası alanda mücadele etmek ve kalıcı olmak için bunun altyapısını kuvvetli kurmak lazım.
Hı hı.
Aksi takdirde hem kulübe ciddi şekilde bir zarar ettirme söz konusu oluyor, hem de bu başarı sürdürülebilir olmuyor. Biz uzun vadede sürdürülebilir bir Avrupa başarısı ve o platformda kalıcı olmak üzerine bir kadro yapılanmasına gideceğiz.
Hı hı.
Bu bugünden yarına olmayacak.
Evet.
Ama yaptığımız hamleler de dışarıdan bu istikamette olduğu çok net bir şekilde görülecek.
Hı hı.
Ama ben size seneye Avrupa'da çok başarılı olacağız dersem hem doğruyu söylememiş olurum.
Hı hı.
Çünkü Avrupa'da başarının anahtarı doğru stratejileri kurma, bu stratejiden ödün vermeden uygulama, doğru seçimler yapma, daha da önemlisi finansal altyapınızın kuvvetli olması.
Hı hı.
Biz bunların hepsini bir arada gerçekleştireceğiz.
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii finansal altyapı konusuna gelince büyük bir kriz var tabii ki kulüpte.
Tüm kulüplerde.
Şimdi tüm kulüplerde aynen öyle, borçlar çok fazla.
<laughs>
Şimdi ben tabii ki sponsorluklarla alakalı gelişmeler olduğunu biliyorum. Sizin bir aplikasyon olayını da biliyorum. Bir projesini de biliyorum. Başka neler yapacaksınız ekonomiyi kurtarmak için şu anda?
Aplikasyon değil, tamamen yani biz büyük bir dijital transformasyon stratejisi yaptık ve uygulama planlarını yaptık.
Hı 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 hı.
Bu aidiyet programı onun bir parçası.
Hı hı.
Bu çeşitli platformlarda olacak, kullanılacak, gerçekten bütün dijital alanları kullanacak ve hem üyelerimizle hem taraftarlarımızla daha yakından iletişim kurma imkanı sağlayarak onlara da daha iyi hizmetler sunmamızı sağlayacak bir platform.
Hı hı.
Türkiye'de bugüne kadar gerçekleştirilmiş en büyük spor kulübü aidiyet programı olacak. Hatta Avrupa'daki örneklerinden de daha iyi çalışan, daha dijital ortamda ileri bir teknoloji kullanan bir platform olacak.
Hı hı.
Bunun dışında sponsorlukları zaten siz söylediniz.
Hı hı. Hı hı.
Bir takım ön sözleşmelerimiz var, ön anlaşmalarımız var.
Hı hı.
Sürdürülebilir ve uzun vadeli sponsorluk ilişkileri kurmaya çalışıyoruz. Neden? Çünkü kısa vadeli sponsorlar, yani kısa dönemli sponsorlar Sadece o dönem için faydalı oluyor. Halbuki sürdürülebilir uzun süreli sponsorluk ilişkileri kurar, bu ilişkiyi devam ettirebilirseniz uzun vadeli stratejilerinizde finansal anlamda hem de marka anlamında daha destekleyen bir altyapı kurabiliyorsunuz.
Hı hı.
Tabii birçok hamlesi var. Dün ben bir Zoom toplantısındaydım. Kulübün finansal yapısını nasıl düzelteceksiniz diye bir soru geldi. Dedim ki bütün seçim kampanyamızın size burada anlatmam lazım. Sizinki de öyle oldu. Yani bir saat vaktiniz varsa hepsini anlatırım.
Hı hı.
Çünkü zaten bunun için çalıştık.
Hı hı.
Yani kulübümüzün içerisinde bulunduğu finansal durumdan aydınlık ve sürdürülebilir bir yapıya taşımak için bütün planlarımız bunun üzerine.
Hı hı. Hı hı.
Çok uzun, yani gayrimenkullerimizin doğru şekilde değerlendirilmesi,
Hı hı.
yeni gayrimenkulleri kulübe kazandırmak, giderlerimizi doğru yönetmek, gelirlerimizi sürdürülebilir şekilde arttırmak, dönemsel değil. Bunun dışında da her şubede uzun vadeli bir strateji çerçevesinde davranmak, günlük değil, uzun vadeli stratejinin o güne denk gelen uygulaması çerçevesinde davranmak.
Hı hı.
İletişim çok önemli. Neden?
Evet.
Şeffaflık için iletişim kanallarınızın oluşması lazım.
Hı hı.
Biz bu aidiyet programımızı çok önemsiyoruz. Üyelerimize ve taraftarımıza daha şeffaf bilgi verebilmek, kulübün problemleri hakkında daha fazla bilgi vermek, bilgilendirebilmek ve alacağımız kararlarda da hem üyelerimizin hem de taraftarlarımızın o konudaki düşüncelerini anlayarak daha önceden karar verme kabiliyetine sahip olmak çok önemli.
Kesinlikle. Şimdi siz iletişimden bahsettiniz. Diğer adaylara göre sosyal medyayı biraz daha farklı kullanıyorsunuz diyeyim. Biraz daha önde kullanıyorsunuz. Şimdi sosyal medyada tabii ki, şimdi nasıl diyeyim, yani biraz daha genç kesime hitap ediyor. Galatasaray taraftarları da bundan çok memnun okuduğumuz kadarıyla. Sosyal medyanın gücüne ne kadar inanıyorsunuz? Öncelikle bunu sormak istiyorum. İkinci olarak buna ilave Galatasaray taraftarı biraz daha dokunulabilir bir başkan istiyor. Yani Sayın Mustafa Cengiz'le çok fazla iletişim kuramadılar çünkü. Bu konuda ne düşünürsünüz? Taraftarla aranız nasıl olacak?
Yani ben de bir taraftarım. <laughs> Yani taraftar dediğiniz zaman hani ben de dışarıdan gelmiyorum. Ben de taraftarım. Tribünlerde senelerce tribünlerdeydim. Orada büyüdüm diyebiliriz. Onun için taraftarın arzusunu, isteğini, ne isteyebileceğini iyi bildiğimi düşünüyorum.
Fakat sosyal medyaya gelince sosyal medya çok kuvvetli ama çok tehlikeli bir yer.
Evet.
Sosyal medyanın tehlikelerini de ben şahsen tecrübe etmiş bir başkan adayıyım. Yani ben 2009'dan beri sosyal medyayı kullanıyorum. Çünkü bulunduğum görevler sebebiyle sosyal medyanın uluslararası büyümesi sırasında o kanalların kullanarak o dönem yönettiğim markaların tüketicilerine etkisini anlayabilmek için girmiştim. Daha sonra tabii spor kulübüyle ilgili de sosyal medyada aktif olduğum dönemler oldu. Yani sosyal medyanın iyi tanıyarak kullanmak lazım. Sosyal medyanın şöyle bir avantajı var. Aracı kullanmadan kendi görüşlerinizi açıklama imkanı var.
Evet.
Fakat maalesef şöyle bir handikapı da var. Çoğu zaman kiminle konuştuğunuzu bilmeden görüşleri okuyorsunuz. Bu arada maalesef son dönemde de son 6-7 senedir gördüğümüz bir şey daha var. İsimsiz hesaplar,
Evet.
parayla satın alınan troller vasıtasıyla Galatasaray'ın iradesine, Galatasaraylı'nın iradesine ve algısına müdahale etme çabaları görüyoruz. Bu çok tehlikeli. Ama dediğim gibi iyi bilerek kullanmak lazım. Ben de bunu öğrendim. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani başından biliyordum diyemem ama tecrübeyle öğrendim. Orada şu anda sosyal medya artık hem dinleme, hem görme, yani genel görüşleri anlama, hem de kendi mesajımı aracı kullanmadan tüm kamuoyuyla paylaştığım Galatasaray'la paylaşma amacıyla kullanıyorum.
Taraftarla aranız daha şeffaf olacak mı şimdiki yönetime göre?
Yani şeffaflık bir kesimle olmaz. Şeffaflık bir prensiptir. Tüm Galatasaray paydaşlarıyla ilişkimizin şeffaf olması önemli. Şeffaflık da kendine güven ve yaptığın işlerdeki kararlara, yaptığınız işlerdeki kararlara güven gerektirir. Biz Galatasaray olarak tüm paydaşlarımıza karşı şeffaf olmayı arzu ediyoruz. Zor kararlar alacağımız dönemler de olabilir.
Evet.
Çok popüler olmayan kararlar alacağımız dönemler de olabilir. Ama şeffaflıktan vazgeçmeyeceğiz. Popüler olma uğruna da Galatasaray için gelecekte yanlış sonuçlar doğuracak kararlar da vermeyeceğiz.
Peki, basketbolu sormak istiyorum. Şimdi basketbol biraz Galatasaray taraftarının da kanayan yarası çünkü. Markalaşmıştı Galatasaray. Basketbola girilmez armada diyorduk hepimiz. Şimdi tekrar markalaştırmak için ne gibi atılımlarınız olacak basketbol şubesinde?
Biz bütün şubelerde, <clears throat> eski şubelerde görev yapmış sporcularımızın da içerisinde bulduğu çalışma grupları kurduk. Bu çalışma gruplarında o şubeye sponsor olmak için bizimle ön prensip anlaşmasına varmış sponsor şirketlerin bir veya iki yetkilisi de bulunuyor.
Yani basketbolda sponsor, eski sporcularımız ve yönetim kurulundan arkadaşlarımızın da olduğu her branşta çalışma grupları kurduk. Baskette de bunu yaptık. Basketbol kadın ve erkekte ayrı çalışma gruplarımız var.
Hı hı.
Burada arkadaşlarımız beyaz sayfa stratejisi dediğimiz baştan, sıfırdan başlayarak Galatasaray'ın o şubelerinin hedeflerinin, misyonlarının ne olması gerektiğine ilk önce belirleyip daha sonra orada olması gereken yetkinlikler, bu yetkinliklerle o seviyede mücadele etmek için bu yaratılması gereken kaynak ve markamızın o stratejisiyle birlikte kazanabilecek. Çünkü birlikte kazanmak çok önemli.
Hı hı.
Sponsorun da katkısı önemli ama sponsorun da bir şeyler alması lazım bu ilişkiden.
Evet.
Birlikte kazanabilecek hedef sponsorlar belirledik. Bu sponsorların birçoğuyla görüştük, bir kısmıyla da anlaştık.
Hı hı.
Önümüzdeki sezondan itibaren basketbol takımlarımızda, aslında tüm şubelerimize diyelim, ciddi bir atılımın başlangıç yılı olacak.
Hı hı.
Bu atılımları biz yönetim dönemimiz için değil, uzun vadeli sürdürülebilir bir hedef peşinde koşan takımlar yaratmak adına önemli buluyoruz. Yoksa biliyorsunuz bugüne kadar hep yönetimler döneminde yönetimlerin becerisiyle bulduğu sponsorlardan alınan katkı kadar takımlar başarılı oldular.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Biz tam tersine Galatasaray'ın stratejisi, Galatasaray Spor Şubeli'nin stratejisi ve o stratejiye uyan ve o stratejinin sonucunda kazan kazan modeliyle devamlılık arz edecek sponsorluklarla sürdürülebilir bir başarı hedefiyle yola çıktık.
Hı hı.
Bunda da çok başarılı olacağımıza inancım tam.
Peki, şimdi benim merak ettiğim konulardan bir tanesi kadın futbol tabii ki. Kadın futbol şubesi için ne düşünüyorsunuz? Daha önce, çok pardon, buyurun.
Kadın, açıkladım biliyorsunuz bunu.
Hı hı hı.
Kadın futbol takımını kuracağız. Kadın bizim için çok önemli. Yönetim kurulumuzda ve kurullarımızda da çok başarılı. Hayatlarında çok büyük başarılar elde etmiş kadın arkadaşlarım var.
Hı hı.
Onun için biz ekip olarak kadının hayattaki rolüne, önemine ve haklarına ve kadınlara eşitlik ilkesine çok saygı duyuyoruz ve önem veriyoruz. Biz kadın futbol takımını bu çerçevede kurmak istedik. Yani daha çok kadına fırsat verme, onların rollerini, hayatta oynadıkları rolü kuvvetlendirme ve onlara fırsat eşitliği tanıma adına.
Hı hı.
Bunun dışında da kadın futbolu dünyada çok ciddi büyüyen bir spor dalı.
Evet.
Uluslararası çok ilişkilerimiz var. Biz de takip ettik. En son Kanada'da yapılan Kadınlar Dünya Kupası'nı izleme imkanı buldum. Yani ciddi anlamda gelişen bir branş. Orada da Galatasaray'ın yerini alması bizim için kaçınılmaz. Orada çok ciddi bir yapılanma planlıyoruz.
Hı hı.
İleride tekrar uluslararası platformda Galatasaraylı kadınlarımızı en üst seviyede görmek üzerine bir yapılanma. Burada da sponsorumuz da hazır.
Hı hı.
Sponsorumuzun da mesela örneklerden bir tanesi budur. Biraz önce bahsetmiş olduğumuz sponsorluk stratejisiyle ilgili. Galatasaray kadın futbol takımına sponsor olacak olan değerli firmada da ayrıca kendi içerisinde kadın hayattaki rolüne ve kadın eşitliğine, hakları eşitliğine çok önem veren bir şirket.
Hı hı hı.
%70 çalışanı kadın olan bir şirket.
Hı hı.
Yani o marka stratejimiz, iki markanın stratejisinin uyduğu birliktelikler demek istediğim buydu. O sponsorluğumuz da hazır.
Çok güzel.
Ümit ediyorum yaz ortasına doğru bu girişimimiz sonuçlanmış olacak.
Peki son iki soruma geldim. Bence benim için en kritik sorular en azından. Seçildiniz ve başkan oldunuz. İlk 100 gün bizi ne bekliyor?
İlk 100 gün bizi ne bekliyor'un detaylı planını dün açıkladık. Bilmiyorum görme fırsatınız oldu mu?
Hı hı.
İlk 100 gün planımızı ciddi bir, yani bir seneye aşkın çalışıyoruz derken bütün sorunları, problemleri ekibimizde yetkin arkadaşlarımız kendi konularında çalıştılar. Bunun sonucunda kendimize bir karne çıkardık. Yani biz çünkü hedefli çalışmaya alışmış insanlar olduğumuz için hayatımızda bu hedefleri kendi yönetim kurulumuza da kurduk. Ve yönetim kurulumuzda o konudan sorumlu arkadaşlarımız kendileri de koydular. Ve bunu bir araya getirerek ilk 100 gün planı oluşturduk. Bunu da şeffafça tüm üyelerimizle ve taraftarlarımızla dün itibariyle paylaştık. Bizim birlikte çok şey başaracağız web sitemizde de bu planın 40 küsür sayfalık bir plan oldu.
Hı hı. Hı hı.
O planı da açıkladık.
Hı hı. Oradan da tabii mutlaka bakacaktır izleyicilerimiz ama en önceliğiniz, ben böyle bir sözlü olarak sizden.
Bana bu soru çok geliyor.
<laughs>
Ben de hep aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray'ın bugün geldiği durumdan çıkabilmesi için Galatasaray'ın kronikleşmiş 20-25 tane sorununu aynı anda çözmeye başlaması lazım.
Yani birini önceliklendiremezsiniz. Biz bunun için çok yetkin ve geniş bir ekip kurduk. Alanlarında uzman ve baştan da burada takip edilmesi gereken stratejiler konusunda anlaştık ve o arkadaşlarımız 100 gün plan çerçevesinde bütün sorunları aynı anda çözmek üzere aksiyona geçecekler. Biliyorsunuz geçmiş Galatasaray yönetimlerinde en büyük sorun tüm problemlerin aynı dört kişide toplanarak sıralanması ve bu birçok problemin zaman yetersizliği veya kaynak yetersizliği sebebiyle hallolamaması. Biz zaten bu yüzden alanlarında çok uzman yetkin arkadaşlarımıza, hatta ortak olduğumuz veya sahibi olduğumuz şirketlerin yönetim kurullarına kadar karar verdik. Oraları da çok etkin kullanmaya arzu ediyoruz. Geldiğimiz günden itibaren bir öncelik değil, birden çok önceliğimiz var. Hepsini aynı anda çözüm için düğmeye basarak uygulamaya başlayacağız bu uygulama haritasını.
Peki şimdi Türkiye'de futbol çok stresli bir ortam biliyorsunuz. Her maç sonlarında özellikle <laughs> çok işte başkanlar konuşuyorlar, hakemler konuşuluyor vesaire. Bu strese psikolojik olarak hazır mısınız?
Bu strese psikolojik olarak hazır olmayanın aday olmaması lazım zaten. Bu da yeni yaşadığım bir stres değil, geçmişte yaşadığım.
Evet, evet.
Yani bu stresi ben 3 dönem Galatasaray'da yöneticilik yaptım. Bir dönemde altyapı sorumluluğu yaptım.
Hı hı.
Yani bu spor yöneticiliğinin Türkiye'de getirdiği stresi, zorluklarını bilerek aday oluyorum.
Hı hı.
Hazır olmasam zaten Galatasaray kadar sevdiğim bir kulübe aday olmam çok sevdiğim için. Her türlü hazırız.
Hı hı.
Galatasaray'a yakışan şekilde Galatasaray'ı yönetmek, Galatasaray'a yakışan şekilde Galatasaray'ı temsil etmek ve Galatasaray'a yakışan yere taşımak için adayız.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Birçok başkan adayı var. Çok adaylı bir seçim. Sizi ayıran en önemli özelliğiniz nedir sizce diğer başkan adaylarından?
Ekibim,
Hı hı.
tecrübem ve Galatasaray'a layık olduğu şekilde hazırlık yapmış olmam.
Peki, çok teşekkür ediyorum size. Ağzınıza sağlık. Şimdiden başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.